Talep esnekliği hasılat ilişkisini şöyle gösterebiliriz. Çünkü burada fiyatın artması her zaman hasılatı arttırmayabilir, her zaman azaltmayabilir. Burada belirleyici talep esnekliğidir. Örneğin fiyat çarpı miktardan oluşan toplam hasılatı 3 esneklik türüne göre ayıralım. Kural şu: büyük olanın dediği olur. Kural bu. Tamam. Ne demek bu? Şimdi talep esnekliği birden büyükken fiyattaki değişim kendisinden daha büyük miktar değişimi yaratacak. O zaman belirleyici miktar olacak burada. Atıyorum fiyatı düşürdük. Talep kanunu gereği miktar artacak. Büyük olan miktar olduğu için toplam hasılat miktarla aynı yönde hareket edecek. Dolayısıyla miktarla toplam hasılat aynı yönde hareket ederken esnekliğin birden büyük olduğu noktada fiyatla toplam hasılat ters yönde hareket edecek. Esnekliğin birden küçük olduğu noktada fiyat miktarı kendisinden daha az değiştirir. Büyük olan fiyat olduğu için bu kez fiyatın dediği olacak. Fiyat yine düşsün, talep kanunu gereği miktar artacak. Dolayısıyla fiyatın dediği olacağı için toplam hasılat böyle bir durumda düşüş sağlayacak. Dolayısıyla burada miktarla toplam hasılat ters, fiyatla toplam hasılat doğru yönlü çalışacak. Son olarak esneklik 1'e eşitse fiyattaki değişim kendisi kadar talep miktarı değişimi yaratacağından fiyatın azalması, miktarın artması toplam hasılatı değiştirmez. Aksi durum da değiştirmez. Çünkü burada fiyattaki değişim kadar miktar değişimi olacağından toplam hasılat sabittir ve maksimum seviyesini yakalamıştır demektir.